Yandaki soy ağacında bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangisinin genotipi aşağıdaki gibi olamaz? Bir nolu birey. Evet, bir nolu bireye baktığımız zaman bu büyük A büyük A şeklinde olabilir mi? Evet, olabilir. Yani diğer taraftaki B0 ise hiç fark etmez. 2 nolu birey B0 olabilir mi? Evet, bu da olabilir. 3 nolu birey büyük A büyük A olabilir mi? 2 nolu bireyden A geni gelemeyeceği için bu olamaz. Cevap C seçeneği olacak. Bizden olamazı istediği için cevap C seçeneği. Aşağıda renk körlüğü ve hemofili bakımından ebeveynlerin genotipi verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 çocuklardan hangileri gamet oluşumu sırasında ancak crossing over olayının gerçekleşmesiyle olur? Renk körlüğü ve hemofili taşıyıcısı kız. Evet, bu normal olarak olur. Crossing over'a gerek yok. O zaman birin olduğu seçenekleri atarız. 2. Renk körü ancak hemofili olmayan erkek. Renk körü ancak hemofili olmayan erkek. Evet, böyle bir şeyin olabilmesi için mutlaka şurada bir crossing over gerçekleşmesi lazım annede. Evet, o zaman 2 evet diyoruz. 2'nin olmadığı seçenekleri de atarız. 3. Renk körlüğü ve hemofili genleri bulundurmayan erkek. Evet, bu birinci X ile Y birleştiği zaman evet bu durum meydana gelebilir mi? Kesinlikle meydana gelebilir. Dörde bakalım. Renk körlüğü geni bulundurmayan, renk körlüğü geni bulundurmayan ancak hemofili geni taşıyan kız. Şimdi renk körlüğü geni ve hemofili geni birlikte bulunuyor. Birlikte bulunmayan durumun oluşabilmesi için kesinlikle bir crossing over olayı gerçekleşmesi gerekir. Cevap 1 ve 4 olacak. Pardon, 2 ve 4 olacak. Sorumuzun cevabı D seçeneği olur. Yukarıdaki zigottan gelişen bir birey aşağıdaki gametlerden hangisini oluşturamaz? Evet, bu zigottan oluşan bir birey aşağıdakilerden hangisini oluşturamaz? Evet, küçük b küçük b olduğunu düşünürsek şuradan Evet, kesinlikle burası küçük b küçük b olacağı için büyük B içeren D seçeneğindeki bu gameti kesinlikle oluşturamaz. Ve sorumuzun cevabının da D seçeneği olacağını söyleyebiliriz. Aşağıdaki tabloda K, L, M, N ve T ailelerini oluşturan anne ve babaların kan grubu genotipleri verilmiştir. Buna göre hangi ailelerin çocuklarında kan uyuşmazlığı görülebilir? Şimdi annenin RH negatif olduğu T ve L ailelerinde kan uyuşmazlığı görülebilir. Yani babaya bakmadan bunu söylüyorum. Şimdi babaya bakacağız. Yani babanın da bu konuda RH pozitif olması gerekiyor. Evet, L'de RH pozitif mi? Evet. T'de RH pozitif mi? Evet. Evet, demek ki bunlarda kan uyuşmazlığı L ve T ailelerinde görülebilir. Cevap B seçeneği olacak. İki bireyin çaprazlanması sonucu genotipik ve fenotipik ayrışım oranlarının aşağıdaki gibi olduğu gözlemleniyor. Evet, burada 1, 2, 1 oranı genotip olarak, fenotipe de 3'e 1 oranı monohibrit çaprazlamadır. Bu çaprazlama aşağıdakilerin hangisinde olduğunu düşünürsek A'da var mı? Kesinlikle var. Peki B'de böyle bir şey var mı? Evet, B'de böyle bir şeyin olmadığını söyleyebilir miyiz? Soru işareti bırakalım. C'ye baktığımız zaman C'de böyle bir durum yok. Bu dihibrit çaprazlama. D'deki şu homozigot olduğu için bu da olmaz. Evet, E seçeneğinde baktığımız zaman şu ikinci özellikler hepsi resesif olduğu için bu da olmaz. Doğru cevap bu çaprazlamanın sonucunda 3'e 1 oranını genotip olarak da 1-2-1 oranını A seçeneği verir. Cevap A seçeneği. Yandaki soy ağacında renk körü bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireyler 1-2-3 genotiplerinden hangilerine sahip olabilir?
Evet, bir nolu bireye baktığımız zaman bir nolu bireyin kız çocuğu sağlam olduğuna göre bir nolu birey kesinlikle sağlamdır. Yani bir doğrudur. İki nolu bireye bakıyoruz. İki nolu bireyin annesinden X üzeri küçük R gelecek, babasından da X üzeri büyük R gelecek. O zaman bu da doğru olduğuna göre 2'nin olmadığı seçenekleri atarız. 3'e baktığımız zaman evet 3'ün erkek çocuğu hasta olduğuna göre X'lerden birinde küçük R vardır. Kız çocuğu sağlam olduğuna göre de büyük R vardır. X üzeri büyük R, X üzeri küçük R olması lazım. 3 yanlış olacak. 3'ün olduğu seçenekleri atarız. Cevap 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği olacak. Aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinde fenotipik ayrışım oranı 3'e 1 olur? Yani monohibrit çaprazlama gibi olur diyelim. Şimdi olmayacakları şöyle bir baştan bir eleyi verdiğimiz zaman, evet baştan bir eleyi verdiğimiz zaman B seçeneği olmaz. Niye? Şu şekilde büyük B, büyük B, küçük B, küçük B. Bunun hepsi büyük B, küçük B şeklinde olacak. Bu olamaz. A da olsa bile evet bu olmayacağı için B seçeneğini atarız. C'ye geldiğimiz zaman C'de hiç heterozigot özellik yok. Zaten burada yani bir çeşit genotip, bir çeşit fenotip olacak. C'de olmaz. D'ye geldiğimiz zaman büyük N, büyük N, büyük N buradan dolayı bundan olmayacak. Büyük L, büyük L'den dolayı da hepsi dominant özellikte olacak. Bu da olmayacak. E'ye baktığımız zaman evet büyük T, büyük T, küçük t, küçük t, bütün bireyler büyük T, küçük t şeklinde olacağından bu oran bunda da olmayacak. Evet, olsa olsa ancak A seçeneğinde olur diyoruz. Yani olsa olsa derken yani burada büyük K, küçük k, büyük K, küçük k, büyük M, küçük M, büyük M, küçük M şeklinde bu çaprazlamada 3'e 1 oranı evet bu çaprazlamada gerçekleşir. Cevap A seçeneği olacak. Aşağıdaki soy ağacında otozomal resesif olarak taşınan bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralanan bireylerden hangisinin oluşumu mutasyonla açıklanabilir?
Evet, şimdi buradaki bireylerden hangisi bu şekilde oluşmuş olabilir? Evet, otozomal resesif olduğuna göre. Evet, şimdi burada 4 numaralı bireye baktığımız zaman annesi ve babası ikisi de resesif bakımından homozigot bu özellikleri gösteriyorlar. O zaman 4 numarada bunu göstermesi lazım. Göstermediğine göre 4 numaranın bu oluşumu mutasyonla açık. Aşağıdaki soy ağacında bir ailenin 4 çocuğunun kan grubu verilmiştir. Buna göre anne babanın kan grubu genotipi aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Evet, şimdi çocuklardan birisi 0 kan grubunda olduğu için hem annede hem de babada 0 olması lazım. Şimdi B seçeneğini bundan dolayı atarız. D'yi de bundan dolayı atarız. E seçeneğini de bundan dolayı atarız. Çünkü ebeveynlerden birisinde 0 geni yok. Şimdi çocuk A grubundan olmuş, B grubundan olmuş, AB grubundan olmuş. O zaman birisi A0, birisi B0'dır. Evet, şimdi buradan C'nin de olamayacağını, çünkü burada bir B aleli görmüyoruz. O zaman sorunun cevabı A seçeneği. Evli bir çiftin kan gruplarını belirlemek için yapılan kan grubu testleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bu anne babanın doğacak çocuklarının genotipi aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Şimdi annenin genotipi B, RH pozitif, babanınki ise AB, RH pozitif. Buna göre bu anne babanın doğacak çocuklarının genotipi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Yani şöyle bir baktığımız zaman AB olabilir mi? Olabilir. A0 olabilir mi? Olabilir. B0 olabilir mi? Olabilir. Çünkü şurada B0 olabileceğini düşünelim. BB olabilir mi? Olabilir. Ancak AA olamaz. Çünkü annede A geni yok. O zaman cevap E seçeneği olacak. Aşağıdaki soy ağacında bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiştir. Soy ağacında numaralandırılan bireylerle ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? 1 numaralı birey homozigot genotipe sahip olabilir. Bir nolu bireye bakıyoruz. A kan grubundan, 0 kan grubundan çocuğu olabildiğine göre bu homozigot olamaz.
Evet, 1'in olduğu seçenekleri de atarız. 2 numaralı birey annesinden 0 ve küçük R genlerini, babasından da büyük B ve küçük R genlerini, yani B kan grubu genini ve renk körlüğü genlerini almıştır. 2 nolu bireye bakıyorum. 2 nolu birey, evet bu RH negatif olduğuna göre ve B olduğuna göre kan grubu da, yani bu şekilde B0 olacak. Olabilir mi? Kesinlikle olabilir diyoruz. Doğrudur diyoruz. Çünkü 2 numaranın çocuğu 0 kan grubundan olduğuna göre B'nin yanında bir 0 var demektir. 3 numaralı birey AB RH pozitif, yani heterozigot olarak pozitif genotiplidir demiş. 3 nolu bireye bakalım. Evet, AB olduğu belli. Şimdi bunun babası RH negatif olduğuna göre buraya kesinlikle bir tane küçük R gelecek. O zaman bu heterozigot genotiplidir. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3'ün beraber olduğu D seçeneği.